BeglerDental olarak estetik diş hekimliğine farklı gözle bakıyoruz. Burada yapılan her işlemin aslında bir sanat olduğuna inanıyorum. Bir diş tedavisi ederken ya da bir gülüş tasarımı yaparken sadece dişlerin sağlığına değil, o kişinin yüz yapısına, ifadesine ve karakterlerine en uygun olanı ortaya çıkarmayı hedefliyoruz. Estetik diş hekimliğinde kullandığımız her malzemeyi en doğal ve estetik sonuçları yakalayacak şekilde titizlikle seçiyoruz. E.max ve zirkonyum gibi yüksek kaliteli malzemeleri çalışıyoruz. Her biri doğal dişlerin parlaklığına ve dayanıklılığına sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Adeta bir sanatçı gibi. Her hastamız için özel bir tasarım yapıyoruz. Bu süreçte diş hekimliği bilgimiz ve estetik bakış açımız bir araya getiriyoruz. BeglerDental'de her gülüş bir sanat eseridir. Tedavi sonrası sadece sağlık değil, aynı zamanda size özel bir estetik deneyim sunmayı amaçlıyoruz.